Tamam mı? Yeleğim hazır mı? Su tabancam hazır mı? Ha, ver su tabancam hazır. Tamamdır. Bununla olayı artık yumuşatmaya çalışacağım. Ne yapayım?
Yapmak zorundayım. Ben hanımefendi.
Haydi geldim. Yettim Nurselim, yettim.
Eş dost var şakamızda, çok aramızda.
Bu şey hiç inandırıcı olmadı bana ya. Bu hiç inandırıcı değil. Vallahi bu silah hiç inandırıcı.
Ay şimdi. Ay inanmıyorum. Ay Demet Akbağ.
Geçmiş olsun.
Ay senin. Aman tanrım bunlar. Bu nasıl bir şaka?
Ya kusura bakma ne olur.
Ay.
Ya dur.
Ay.
Dur.
Ay.
Her güzele meyil verme.
Ay.
Ama bak hiç inandırıcı mıyım? Bak bu ne topuk ya?
Ya ama Hollywood işte.
Bu hiç inandırıcı mıyım ya?
Hollywood, Hollywood.
Hiç <laughs> kusura bakma.
İnandırıcı.
Ay ben oturduğum yerden çok üzülüyorum böyle.
Ay inanılmaz. Aa, ay inanılmaz.
Sizi üzdüğüme. <laughs> Çok başarılıydınız.
Şaka mı bu?
Lebep.
İnanmıyorum. Ah arkadaşlar.
Korkut, çok mu korkuttuk?
Çok korktum.
Çok korktu, evet.
Çok korktum.
Evet valla maskeyle ben geleyim dedim ama dedim ki yok artık o kadarını da yapmayalım. Ya burada maskeyle gelmeyeyim dedim, artık o kadar olur.
Yok onu ama inanılmaz güzel bir şaka yapmışsınız.
Tebrik ediyorum sizi. Siz de çok iyiydiniz.
Yani ben de sizi cidden.
Diken diken oldu.
Vallahi. <laughs>
Ben e, ağzım kilitlendi, konuşamadım.
Ay aman tanrım.
Ya böyle e, ürkütücü şakalardan korkuyorum ama finalinde rahatlık iyi oluyor yani. Güzel bir çay içeriz şimdi rahatlarız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama nasıl
Arkadaşlar tebrik ediyorum. Operasyon başarılıydı.
Herkes. Aman tanrım.
SWAT ekibi tebrikler.
Bize şarkılar, türküler söyle.
Vallahi hiç artık.
Ben son on yıldır böyle bir korku yaşamamıştım. İnanılmaz korktum. İnanılmaz sahiciydi. Ona sarılarak biraz rahatladım galiba. Arabamızdan silah çıkınca ben yandık dedim yani. Amirim silah. Galiba merdivenlerden silahlı askerleri e, inerken işte kaputlarıyla neydi?
arabanın içinde sel... Abi maskelerle.
Şey, maske, siyah maskelerle gelindiğinde <laughs> oldum ben çok korktum. İlk korku oydu zaten.
Bizim de alakamız yok. Ku ispatlamak gibi bir durum var ya, o çok ağır gel, o zor geldi yani. Şoför geldi, bizi aldı. Biz şey, ben de biz sizi tanıyoruz falan deyince ben bir relax oldum.
Anlıyorum.
Rahatladım.
Bir daha rahatladım yani. Aa, telefon açayım bari falan dedim ama izin vermediler.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben sizi çok beğeniyorum. Gerçekten yani. Telefonla lütfen iletişime geçmeyin şu an. Rica ederim. Alabilir miyim ben telefonu?
İlk önce kamera gördüm, iki tane kamera. Aha dedim, basına haber vermişler, basın geliyor. Bu tarafa döndüm, Demet Hanım geliyor. Dizlerimin bağı çözüldü. Makarna gibi pişmiş, makarna gibi yığıldım böyle. Bu nasıl bir şaka?
Ya kusura bakma ne oldu?
Çok başarılı, çok muhteşem bir şaka. Herkesi kutluyorum, herkesi. Beni yanılttınız ya.
Çok başarılı.
Beni yanılttılar ya. Çok aramızda Demet Akbağ'la. Aman aman. Çok aramızda çok. Sizi de her an yakalayabilirler yani. Arkadaşlar, oyuncu arkadaşlar dikkat edin.
Abi vallahi var ya, damatlık çok yakıştı sana.
Ferman Toprak beş kişilik dev arkadaş kadrosuyla arzı endam etti arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Hazır olun. Evet, gelin, kaynana, damat, görümce, kayınço, tüm akrabalar hazır merkez. Nikah salonumuza girdi Ferman. Karşılayın arkadaşlar. Karşılayın hemen. Altın takacak mı ben onu çok merak ediyorum. Altın fiyatları da uçtu gitti valla. Hem de hiç tanımadığı birinin nikahı sonuçta yani. Bilmiyorum. Bakalım.
Demet Hanım.
Evet, önlerden bir yere oturmasını sağlayın.
Şöyle ön öne geçelim de ortaya.
Oturun oraya. Evet tamam. Tam nikah masasının karşısı çok güzel yer orası. Vallahi koltuklarla da uyum içinde gömlek falan. Evet, bir hal hatır sor Tuğçe. Ee, bir nasılsınız de. Boş bırakmayın çok Ferman'ı.
Nasılsınız?
Ağır misafiriniz.
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Çok heyecanlı var sizi geleceğiniz için. Dünden beri uyuyamadım.
Vallahi bütün işini gücünü bıraktı Ferman Bey.
Geleceksiniz diye.
Vallahi.
Evet, hadi müziği verelim. Hayatı tesbih yapıp sallayalım arkadaşlar. Daha fazla bekletmeyelim misafirimizi.
Çok şükür. Aha.
Evet, şimdilik keyif yerinde. Tamam, güzel. Ferman'ın da keyfi yerinde. Tamamdır.
Bu kadar toplayacağını herhalde hiçbir yere
Güzel gelinle yakışıklı damat. Hadi bakalım yavaş yavaş nikah masasına gelin artık.
Hiçbiri de bu kadar yürümüyor şu an.
Başlıyoruz. Kuvvetli bir alkış istiyorum sizden çiftimiz için. İyice köpürtelim.
Bravo. Bahadır'ıma bak ya.
Bahadır, senin şu kalça kıvırtmalı dansın var ya, şimdi ondan istiyorum. Hafif ama. Hafif, çok o kadar da heyecanlısın, damatsın yani. Çok abartma. Allah kahretmesin Bahadır. Çok fazla sallama öyle kalçanı. Damatsın sen ya.
Bu kitle seni hiçbir yerde bırakmaz baba. Bu kitle diyorum seni hiçbir yerde bırakmaz.
Aa, kaptırdı Bahadır, bakar mısın? Evet. Tatlı tatlı sen şimdi uyar onları. Nikah memuru gelecek, ayıp artık, oturun de Tuğçe.
Ya memuru gelecek çocuklar.
Dilan, Bahadır. Nikah memuru gelince ciddileşin aniden.
Bravo.
Evet, belediye başkanının verdiği e, yetkilerle donatılmış nikah memurumuz girsin artık sahneye.
Bunları kayıt altına alsaydık.
Evet, merak etme Serdar'cığım, hepsi kayıt altında onların, merak etme.
He. Atardık yani.
Evet, bu şakadan sonra nikah müzikleri İrem Derici'den değil Ferman Toprak'tan çalınacak. Bak demedi demeyin. Güzel oldu bu bence. Evet Bahadır'cığım, severek izliyoruz. Ee, saygılar abi, selamı versene Ferman'a şöyle bir. Bahadır.
Sayın
Evet, ciddi şimdi, ciddi.
Sayın Demirel ve Efe aileleri ve bu iki yüz dairemizin çok değerli konukları Dilan ile Bahadır'ın nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Evet. Ferman'ın da bir şeyleri alkışlayası varmış. Hiç bitsin istemedi alkış bak.
Şahitlerimi anons ediyorum. Sayın Serdar Seki, buyurun efendim. Sayın Ferman Toprak.
Evet, nikah şahitlerimiz, işbirlikçimiz ve Ferman. Evet, artık dönüşü olmayan bir yola giriyorsun Ferman.
Dileğin, dileğin gerçekleşti tabii yani.
Şimdiden geçmiş olsun. Hadi bakalım.
Değerli şahitlerimiz, sizler de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ ol.
Kıyalım şu e, imkansız aşkın nikahını, hadi bakalım.
Evet, başlayalım nikahımızı artık, değil mi? Hanımefendi, adınız, soyadınız,
Dilan. Dilan Demirel.
anne adınız,
Ee, Elçin.
baba adınız, teşekkür ediyorum.
Ahmet. Teşekkür ederim.
Beyefendi, adınız, soyadınız,
Bahadır Efe.
anne adınız,
Yasin.
Mikrofonu yiyeceksin Bahadır, yavaş.
teşekkür ediyorum.
Beşiktaş Belediyesi evlendirme dairemize yapmış olduğunuz başvurunuz incelendi. Evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı görüldü. Evlilik isteğinizi bir kez de çok değerli konuklarımızın, benim ve de resmi şahitlerimizin huzurunda
Evet, Dilan'ın annesi, dayısı ve yengesi. Sıra sizde. Hazırsanız girin içeri.
sizlerden tekrarlamanızı istiyorum. Sevgili Dilan Demirel, kendi isteğini arzunla, hiçbir baskı altında kalmadan, hür ve özgür iradenle, sevgili Bahadır Efe Beyefendi'yi
Lebip Elçin ilk sen. Gelin evet dedikten sonra açın kapıyı, dalın girin nikah salonundan içeri.
eş olarak kabul ediyor musun?
Evet, şimdi, şimdi girelim.
Bravo, bravo.
Dilan.
Sevgili Bahadır Efe, kendi isteğini arzunla, doğru
Dilan. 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 Memur.
Evet, pardon memur bey deyip konuya gir Elçin.
Memur Bey pardon.
Pardon memur bey de.
Dilan lütfen anne.
Evet arkadaşlar, yavaş, sakin sakin. Yavaş yavaş yükselteceğiz tansiyonu. Birdenbire bağırmayın.
Dilan.
Dayıcığım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ama niye yani ne yap?
Pek hoş gelmediler vallahi.
Annem ne olur. Güzel evladım.
Beyefendi lütfen müdahale etmeyin. Resmi bir nikah ediyoruz.
Bu kadına yazık değil mi Dilan? De.
Sevgili Bahadır Efe, size soruyorum.
Bu kadına acımıyor musun?
Ya niye böyle yapıyorsun? Ne acıması? Çok sevindim annem geldiğine.
Hanımefendi rica edeceğim.
Ama anneciğim.
Dilan Hanım oturur musunuz lütfen? Lütfen müdahale etmeyin.
Beyefendi ne olur siz yardım.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.